Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan ve bugün sizlerle beraber bu araba oyunu var bir tane, adını unuttum şimdi, neydi bunun adı ya? Neyse boşverin. Bu araba oyununda, bu oyunu küçükken çok oynardım. Şimdi hep beraber oynayacağız. Durun ben bir şeyi kapatmıştım. Arkadaşlar şimdi ben size arabalarımı tanıtacağım. Ben de dev kamyon, motosiklet, bisiklet, motor işte. Bunu da koymuşlar, hep öyle söylüyorum. Bir de bu kırmızı araba var. Şimdi düzenli yerinden turbo alacağız. Ve şu dev kamyonla gideceğiz de. Yok buraya değil. Buraya. Arkadaşlar bakın sola, araba yukarıda duruyor. Neyse başlayalım. Hedef 800 yapabilir miyiz bilmiyorum. Ama çok yapacağımızı sanmıyorum yani. Yapamam diye tahmin ediyorum. Turboyu da aldım, boş boşuna kullanmayacağım. Yani zor bir yerde falan kullanacağım, düşeceğim bak. Bas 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 bas. Dun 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 dun. Bu arada 80.000 param oldu. Yani daha doğrusu şimdi oldu. Lan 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 lan. Paramı 100.000 yapabilir miyim acaba arkadaşlar? Ben yapamam diyorum. En az 90 yaparım ben şu an. Ya of ya. Mecburen arkadaşlar turboyu orada kullandım. Benim yapamadığım başka bir yer vardı, orada kullanacaktım ben. Arkadaşlar işte burası yapamadığım yer. Ya yapamıyorum burayı işte, yapamıyorum burayı ya. Ya burada. Ya buna iki tane turbo lazım arkadaşlar bana.
Al al. Öldük. Arkadaşlar şu an 100.000 para yaparsın diyenler doğru tahmin ediyor galiba. Şimdi motoru göstereyim. Zaten şu kırmızı arabayı yükleyenler de bedava veriyor zaten. Zaten ondan ilk oynuyorum. Gidiyoruz. Ne? Arkadaşlar az önce kafa topu çektim. Kafa topu çekeceğim yarın öbür gün falan. Kafa topunda şey yapıyor. Neydi onun adı? Hayır hayır hayır. Dur para al para al para al. <laughs> Kafa topunu da çekiyorum gidiyor Mobizen. Yani video çekme o şey. Zımbırtı. Zımbırtı demiyorum ben. Sen o zımbırtı demiyorum. Aa arkadaşlar. Bu ne? Dur. Bunda var mı? Dur bütün paramı buna harcayacağım ben. O para da kalsın. Tüm paramı ona harcadım arkadaşlar. Galiba arkadaşlar hani böyle uçunca şey oluyor ya. Öyle olmayacak. Aynen öyle olmayacak. Aa çözdüm ben bu motoru. Tamam güzel bir motor. Oo arkadaşlar motorla çıktım. Arkadaşlar yapamadığım yere motorla çıktım. Ha yok yapamadığım yer değil sanki orası. Ha yapamadığım yer burası. Ha çıktım çıktım çıktım.
Arkadaşlar şu 800'ü geçeyim. Hadi be. Ne olur. İşte bu be. Hadi buraya da geçeyim. O kadar gelmişken bari geçeyim her yeri. Yani her yeri derken. Abi ya çok hızlı gidiyor benzin. Gitmese belki geçerim. Bahane bulma Emirhan. <laughs> Ben nasıl yükleyeceğim bu videoyu ya? Montajlayacağım. Al işte. O al ya. Zaten kaybettim. Bunun perdesini çekmiş. Vay anasını. Arkadaşlar geçtik. Ben artık şey yaparım. Yani kardeşim geldi odaya da. Ben ona gittim. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Puh.